Joseph Pilates tarafından bulunan bir kontrolü altında düzenlenen egzersiz metodudur. Özel ekipmanlar sayesinde vücudunuzdaki tüm kas gruplarını çalıştırmaya yönelik egzersizlerin ard arda peşi sıra gelmesiyle oluşan bir antrenman sistemi aslında. Ee, özellikle Pilates'i tercih eden kişiler bel veya boyun fıtığı gibi rahatsızlıkları olan kişiler. Çünkü omurga üzerindeki rahatsızlıkları e, engelleme amaçlı tasarlanan egzersizler e, ileriki dönemlerde yakalanılan rahatsızlıkları tamamen en aza kadar indiriyor. Ee, yaklaşık beş yüze kadar e, egzersiz var Joseph Pilates'in hazırlamış olduğu e, bu metotta. Özel ekipmanlar sayarsak eğer e, Reformer Pilates makinesi var, Cadillac var, Ladder Barrel var, yine chair'lar var e, ve ayrıca Spine Correct dediğimiz bir e, ekipman var. Bu ekipmanları kullanarak vücudunuzdaki özellikle içteki derin kas gruplarını derin kas gruplarını çalıştırmaya yönelik egzersizlerle daha sıkı bir karın kas, kasları, daha kuvvetli bir sırt, yine aynı şekilde bacak kaslarınız ve kalça kaslarınızı çalıştırmaya yönelik egzersizleri uygulayabilirsiniz.